Biraz da şu tarafa gidelim de bu bölümde Abant Gölü'ndeyim. Abant Gölü'ndeyiz.
Teknolojiden anlamayan ama bu hafta.
Aa, ne kadar keyifli. Herkes bir şey yapıyor.
Her yerden her şey video çekiliyor.
Cross.
Keyifli Adamlar arabası. Bunu da Türkiye'nin her yerine göremez. Bu bizim diğer kanal. Bilenler biliyor zaten. Bilmeyenler abone olabilir. Bu İmcik meşhur. Uç oğlum. Hadi İmcik.
Hadi.
Gölün etrafında böyle tam tur yürüyemiyorum. 6,5 kilometre bir şey varmış.
Senin için uçacağız biz orayı.
Manasız olur.
Ha işte böyle tepeden böyle göstereceğiz.
Ben de böyle tam şey değil mi?
Şavullamak.
<laughs> Buradan ekrana bakıyor, eller arkada.
<laughs> Kepçe izler gibi.
Abi bu gidiyor mu böyle?
<laughs> Kepçe izliyor.
Uçacak mı bu?
Uçacak.
Operatör izliyor.
Hadi daha ne warming up? Hah, safe to fly.
Hazır, hazır.
Burada Ersin Yaşar Otosafari için yeni gözlükleriyle beraber.
Kaldır.
Ben biraz gölden bahsedeyim. Göl.
Gidiyor.
Ha, bu arada imcik uçuyor, gürültü oluyor. Göl Heyelan Gölü. Doğal göl yani. En derin yeri 13 metre. Berrak, düzgün bir göl. Ben ilk defa geldim bu arada. Şöyle bak, otosafari açılışı yapıldı oradan da bir tane. Bizde bir sürü kanal var işte. Benim kanal, Keyifli Adamlar, Teknoloji Anlamayan Adam, Otosafari Ersay abinin kanalı. Bak suya şöyle. Arkadaş Bolu dedik, Abant dedik. Yemin ediyorum bak ah şurada bak bira şişesi var ya bak. Bu arada ben size az önce şey söylemiştim. 13 metreymiş derinlik falan demiştim. En derin yeri 18 metreymiş. Kontrol ettim. Aklımda 13 metre kalmış. 125 hektarlık bir alan, yani 1.28 kilometre yazıyor bilgi olarak. Aslında göl o tarafta, şu karşıda gördüğünüz yeşil taraftaki önceden daha genişmiş. Gittikçe küçülüyor maalesef. Kuruyor. İçmiş birayı atmış gölün içine. İşte şunlar Nilüfer. Nilüfer değil mi bunlar? Otosafari mi sizin?
Abi hepsi birbirine karıştı ya.
Hep karışık.
Kanallar gibi.
Ortak kullanacağız.
<laughs> Tamam. Şu Nilüfer değil mi şunlar? Ulan hadi alkolü alan şişeye atıyor. Bak adam alkol almıyor, bu da atmış şişeyi. Ne bu? Titon. Ha, Bim Ice Tea'si. Ya işte bunlar böyle çiçek açıyor falan. Buradan deli Instagram fotoğrafı çıkar ha. Dur ben Instagram fotoğrafı çekeyim biraz. Evet, bunları benim Instagram'da görebilirsiniz. Günaydın günaydın fotoğraf olarak atıyorum genelde. Günaydın, iyi akşamlar. Böyle fotoğraf çekiyorum gittiğim yerlerden 50-60 tane. Onları gün içinde paylaşıyorum. Yani sonra sonra paylaşıyorum. Hani fotoğraf attıysam bir yerden illa orada olmak zorunda değilim. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Evet. Ulan kameranın ekranı mı çizilmiş ya? Şerefsizim, arı geliyor zannettim ya. İmcikmiş. Bu arada İmcik bizim drone'umuzun adı. Teknoloji Anlamayan Adam kanalına seçtik. İmcik ismini bulan arkadaş da bizden bir adet telefon kazanmıştı. Sağ olsun. Bizi takip ediyormuş. Böyle ben yine geleceğim şimdi. Evet bak böyle Bolu Abant Gölü. Şöyle. Çok da güzel bir ormana doğru çıkıyor. Evet işte böyle güzel bir orman var. İşte çam var. Gürgen var. Burada işte kuş yuvası falan var. Baya güzelmiş ha. Al işte. Bu ne salam. Abi ne çöp. Ya bizim hakikaten ama ya. Hani ulan insan şurayı kirletmeye utanır ha. Baksana şuna. Şu hale bak.
Evet, bu arada arabayla giriş 12 lira. Dur bakayım, bileti vardı. Aha. Bak 12 lira. Bunu vergiden düşemiyorsun. Yani bilginiz olsun. Diyor ki bunun arkasında. Park hakkında daha fazla bilgi almak için park görevlileriyle temas kurun diyor. Onlar herhangi bir konuda size yardımcı olmaktan memnun kalacaklardır falan diyor. Ve saçma sapan bir açıklaması var arkasında. Güzel yer. Tabii hani insan almasa da şuraya. Orada faytonlar falan var böyle, yazık atları da kullanıyorlar. Öyle şeyler olmasa çok güzel, daha da güzel bir yer olacak. Biraz insan olsak, temizlesek etrafımızı. Vallahi mükemmel bir doğa harikası. Evet, Abant Gölü'nün dediğim gibi drone görüntülerini koyacağım şimdi videonun sonuna. Her tarafını yani göl işte, neyini gezdireceğim ki, işte su var etrafında, yürüyorsun böyle. Doğal güzellik. Evet, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada buradan hediyelik bir eşya alamadım. Ancak istiyorsanız çöp alayım. Onu da random.org'dan veririm. Yani ben bunu buraya atalım.